Cenab-ı Hak şu ayetin lisanıyla manen diyor. Ey insan, bir abdim hevai nefsini terk ettiği için Süleyman Aleyhisselam havaya bindirdim. Siz de nefsin tembelliğini terk edip bazı kavanini adetimden, kainattaki Allah'ın adetullah kanunları, tabiat kanunları diyorlar. Evet. Onlar Allah'ın kanunu. Tabiatın kanunu yok. Kanun Allah'ındır.
Kanun varsa bir koyan var değil mi?
O kadar.
Evet.
Tabiat diye birisi yoktur. Kuyruklu bir yalandır. Var diyen gelsin hodri meydan. Adresimiz vakıftan <laughs> gelsin. Konuşalım, telefon numaramız da var. Tabiat diye birisi yoktur. Allah dememek için bir uydurmadır. Ve bugün zaten tabiatta demiyorlar. İsmini değiştirdiler. Doğa. Doğa koydular. Hani anlatırlar, adamın biri, Arnavut'un biri fasulye yemekten bıkmış. Her gün fasulye fasulye, ulan demiş bu fasulyeden kaçacağım. Kaçmış başka bir diyara.
Paris'e gitmiş değil mi?
Gitmiş, girmiş bir lokantaya, getirin demiş bir yemek, ne var? Sayın bakalım, şu var şu var. Lobya var demiş, lobya. Getir bir lobya demiş. Orada da fasulyenin ismi lobyaymış. Fasulye gelince yanına, ulan diyor, burada da mı beni buldun diyor. Çekiyor silahı. <laughs> Fasulyeye ateş ediyor. Pelte de varmış orada mağlebi. O da titremiş. Sus demiş, sana bir şey yok. Bunun gibi bunlar böyle bakıyorlar, tutmadı, tak ismini değiştiriyorlar. Bir zamanlar tabiattı, şimdi doğa. <laughs> Ne tabiat var ne doğa var, Allah var. Sıkışınca hiç kimse doğa bizi kurtar demiyor. Allah'ım ya Rabbi, aman Allah. Adam hiç hayatında Allah demiyor. Çek, senet, arsa, araba, döviz, para, euro. Çek, senet, arsa, araba, para, euro. Ama bir sancılanıyor. Ah, ah, Allah, Allah. Desana euro, desana mark, desana dolar. Ya demek ki Allah var, gayrısı yok. İşte onun da la ilahe illallah. İlaheler yoktur, illa Allah vardır.